Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 27 Eylül 2023 Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Emaye tencere kapaklı 599 liradan satılacak. Esse marka. Emaye saklama kabı 129 lira. Emaye ayaklı kek fanus 599 lira. Emaye çaydanlık 599 lira. Porselen 12 parça 4 kişilik yemek takımı 1299 lira. Kayık tabak 59,95. Joker kase 22,95. Porselen kayık tabak 89,95. Lav marka şişe kapaklı 59,95. Lav baharatlık 29,95. Meşrubat bardağı uzun 22,95. PVC masa örtüsü 100 x 140 santim olanı 69,95, 140'a 140 olanı 79,95. İkili hasır sepet 129 lira. Metal ayaklı çalışma masası ceviz 579 lira. Çift kişilik nevresim takımı 399, %100 pamuk. Dijital baskılı halı 369 lira. Küçük boy olanı 199 lira. Çift kişilik yatak örtüsü 199 lira. Keçe raf düzenleyici kutu 79,95. Keçe düzenleyici 3 bölmeli deri kulplu kutu 99,95. Keçe kapaklı kutu 99,95. Keçe sepet mega boy 79,95. Çok amaçlı büzgülü sepet 99,95. Cakarlı el havlusu 29,95. Yüz havlusu 69,95. Kapı önü paspası 39,95. Bebek bezi çeşitleri 164,90. Giliz şampuan çeşitleri 65,45. Derbi 3 tıraş bıçağı 65,40. Derbi Samuray 3 tıraş bıçağı 10,45. Derbi Lady 5'li 30,45.
Arko Men tıraş kremi 24,40. Arko Men klasik tıraş köpüğü 32,55. Arko tıraş kolonyası 39 lira. Ariel 9 kilogram çamaşır deterjanı 319 lira. Fairy 54,90. Cif tüm yüzeyler jel 36,95. Fairy bulaşık makinesi tableti 319 lira. Acı klasik 2 litre 36,90. Salatalık turşusu 65,90. Lahana turşusu 13,75. Sarımsak turşusu 15,90. Karışık turşu 57,90. Süzme çiçek balığı 64,90. Kebap çeşitleri 32,90. Mis yarım yağlı taze peynir 64,90. Sütaş kaşar peyniri 99,5 lira. Gurme hamburger 35,90. Kellogg's sade 39,90. Ülker Choco Prens Mini 14,90. Ülker paylaşmalık çizi kraker 23,90. Çokomel 29,90. Mini buzlu üçlü 22,90. Çikolatalı gofret 7'li 26,90. Kavanoz kahve Nescafe 54,90. Dankek, Ülker Dankek çeşitleri 17,5 lira. Lenovo Ryzen 3 AMD Notebook 11.000 lira. HP marka Ryzen 5 Notebook 13.000 lira. MacBook ve iPod uyumlu notebook çantası siyah 579 lira. Smart 16 inç notebook sırt çantası siyah 269 lira. Kolombiya yağmurluk erkek 2000 lira. Kolombiya Light yelek erkek 2500 lira. Yağmurluk erkek 2000 lira. Rüzgarlık kadın 1300 lira. Yağmurluk kadın 2000 lira.
Barbie ilkokul çantası 499 lira. Kalem çantası 99,95. Barbie ilkokul çantası 549 lira. Barbie ilkokul çantası 549 lira. Barbie beslenme çantası 275 lira. Spider-Man ilkokul çantası 399 lira. Beslenme çantası 199. Spider-Man beslenme çantası 199 lira. 14 kişilik 2+1 çadır 149 bin lira. 8-10 kişilik çadır 89.900 lira. 2-4 kişilik 4 mevsim şişme çadır 29.900 lira. Kamp sobası 16.900 lira.